Yozgat'ta belediye başkanı olsanız yapacağınız ilk icraat ne olur?
İlk icraat buradaki kömür vagonunu kaldırırım, otobüs durağını. İkinci icraat sözlerimde dururum. Bak bu hızlı trene 2017 hızlı tren geçeceği, hızlı tren geçmedi. Nohutlu tepesine rüzgar gülleri dikerim. Fabrikalar kurdururum. Yozgat'ta iş sahası, aş sahası olmadığı için sadece ve sadece göç veriyoruz. Hiçbir tane göç almıyoruz. Göç almaya çalışırım.
Belediye başkanı adayı iken bastırdığım o kitapçıktakilerini uygulardım. Ben o zaman da dedim, şu ana kadar halkın sesine kulak verip de o bastırdıkları kitapçıklarının hiçbirini faaliyete geçirmedi. Ben olsam o sözümün üzerinde dururdum. Ben o zaman da dedim, bunlardan değil 20 tane 28 taneydi. 5 tanesini yaptırsın memleketin çehresi değişir dedim. Henüz biri faaliyete geçmedi, dönemi bitiyor. Ben bu kadar söylerim. Halkın sesine kulak ver, vaat ettiğini yerine getiririm.
Yozgat için çalışırım gözüm ya. Yozgat'ta yapılması gereken neyse onu yapmaya çalışırım halk için.
Belediye başkanı yerinde olsam ilk yapacağım iş haca gidip gelince bu kadar hoş geldine gelen insanları kapının önünde tutup da gerçek iş için gelen insanları mağdur etmem. İki, Yozgat'taki imara uygun olarak yapılması gereken yerleri imara uygun olarak düzeltmeye çalışırım.
Öncelikle yolları düzeltirdim. Ondan sonra alan zaten bomboş. Oraya bir etkinlik olsun falan. Haftada bir o olmasını isterdim şahsen. Ondan sonra yakın bir yerde de bir havuz olmasını isterdim yani. Erkekler olsun, bayanlar olsun. İkili.
Bayanlara zaten var, erkeklere yok.
Aynen doğru diyor. Bayanlara varmış. Erkeklere yok mesela. Yakında bir yerde olsa daha iyi olur. Çünkü erkeklerin şu an cezaevinin orada olması gerekiyor. Aynen. O tarafta uzak oluyor.
Ben belediye başkanının yerinde olsaydım Termal Aqua Park'ı kızlar ve erkeklere açardım. Bir de Şekerpınar ve Yurt Caddesi'nin asfalt neydi yollarına asfalt döktürürdüm. Çünkü motor da şuradan geçiyor, şuraya düşüyor. Oradan geçiyor, buraya düşüyor. O yüzden yani.
İlk icraat kaldırımlar, yollar. Çünkü bizim kafemizin önünde kaldırımlar var. Masalar koyuyoruz, yerinde durmuyor. Yollar desek herkes muhtar olanlar kendi evinin önünü yaptırıyor. Ben belediye başkanı olsam şahsen çok güzel şeyler yaparım buraya. Bizim gençlerimizi gezeceği, tozacağı yerler yaptırırım. Her tarafa park yapıyorlar. Yozgat'ta küçücük yer önünde ne park var yani. Gereksiz. O parkın yerine böyle havuz, aquapark gibi neler yaptırsalar bizim memleketimizin gençleri buradan gitmek için değil de burada kalmak için daha çok can atardı ya.
Belediye başkanı yerinde olmuş olsaydım önce bir yolları falan düzeltirdim. Ondan sonra gençlerin hiç gezecek bir etkinlik yapacak hiçbir şeyleri yok. Ondan sonra nasıl diyeyim? Fabrika falan yani öyle yollar mollar hep çukurlu mukurlu. Hiçbir yer yani düzgün bir şey değil. Öyle olsaydı öyle yapardım yani. Mesela yeni yapılan evlerin hep önleri düzgün, mahalle aralarında hiç yani düzgün bir yol yok. Yani öncelikle oralar yapılmasını isterim.
İlk icraat öğrenci kartlarında indirim olurdu. Okula gidip gelirken her gün 20 TL, 30 TL. Öğrenci okuyacak mı yoksa dolmuşa para mı yetiştirecek?